Evet arkadaşlar, yeni bir Apex Legends videosuna hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmuyorsunuz lütfen. Beğenmediyseniz de dislike atın geçin. Kötü yorumlarınızı da bekliyorum. İyi seyirler dilerim arkadaşlar. Biz bundan sonra gideriz.
Birileri şuraya indi.
Hadi oğlum.
Yani şu yaşanan olaya bir bakar mısın ya? Biz de öbürüyle geliyoruz. Şuradan bir iki adam vururuz belki.
Buradalar, altımdalar.
Altılar lan. Şurada Efe.
Birini kırdım.
Dürbünün atlayayım. Atlıyorum. Yusuf izliyor mu?
Q'la. Evet.
Oğlum adamlar şurada çıktı.
Bu adamlar bayağı köşeye gitmiş. Şurada bir tanesi.
33, 33.
Canına.
Ya amına koyayım ama gerçekten ya.
91 canı var şu kayada. Şu kayadaki bir canı var.
Oğlum bir o kayının zaten bir canı vardı abi.
Bir
Ya hayır oğlum.
Ya gerçi aynı adamdan bahsetmiyoruz.
tane daha bir can o zaman iki kişi.
Evet.
Oğlum adam arkaya kaçmış biri. Lan bu ne?
Birini düşürdüm.
Cengiz bak bak.
Hadi oğlum.
Efe lütfen yardım et ya. Efe lütfen yardım et ya.
Oğlum vurdum oğlum adamı. Adam benim amıma koyuyor. Ananı gözünü.
Değil mi? Kaldır o zaman bari.
Gel gel.
Buradayken, smoke'tayken kaldır.
Oğlum hala adam smoke içinde hala
Smoke var Efe.
Oğlum adam seni vuruyor.
kaldırma, dur dur.
Ya adam yanımdaymış amına.
Ha, kaldır.
Güzel.
Hocam. Var
O ne o ne?
Vuruyordum oğlum ya.
var.
Adam geldi.
Geçti altın.
Ya şu
Ananı sikeyim. Ben öldüm. Aa oyun altap oldum.
O kördüm.
cam basıyorum ben. Canım bir.
Oğlum tek lan adam.
Bro, canım hiç yok.
Tek kişi tek kişi beyler. Kuşlayın.
Canıma baksana amına koyayım.
Nerede şu an?
Canı yok. Zırhı yok.
Diğer evdeler. Çatışıyorlar.
Yusuf izliyor musun abi oraya?
Hatta cep telefonunda bir problem var.
Bak şurada, şurada, şunun arkasında. Ben biraz açı alıyorum, açı alıyorum.
Hadi oğlum hepsi iç içe lan.
Beyler Allah aşkına bir canları var adamların.
Allah.
Biri düşmüş.
Oğlum şunu vuruyor baya.
Düşeni öldürdüm.
Ben de birini düşürdüm.
Bu bir. Orada orada.
Dışarıda Efe.
Ben düşürdüm ya.
Kırdım sayılır zırhını.
Mavi zırh.
Ananı.
Kırdım, öldü.
Öldü.
Onu oğlum tek yedim ya.
Bir ekip daha var sanki.
Arkan geldi Efe.
Yemin et.
Kırdım sayılır bro.
Bunu öldüreyim de aradan çıksın.
Kırdım.
Geldim geldim, neredeler?
Karşıdalar.
Ha uzakta.
70 vurdum.
Bak dön dön loot'a dön loot'a dön.
O ben zırh basıyorum, zırh basıyorum. Nerede lan?
Tepede değiller. Smoke var şurada.
Şurada var, şurada.
Geldim.
Şu kayanın arkasında, kutunun arkasındaydı. Bak safe değil orası, gelecekler oradan.
Bakıyorum da kimse gelmiyor.
Gelecek gelecek, bekle.
Şuraya çıkalım mı?
Başka yerden mi gittiler lan?
Abi emin misin?
Evet gördüm, eminim. Yakına gideceğim biraz. Adam yanımda.
Ya.
Bekle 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 bekle.
Kutunun arkasındalar, kutunun arkasındalar.
Oğlum ben çok kötü yerdeyim.
Yok ettim orayı.
Oyna oyna.
Kırdım.
Ha bomba var tamam.
O.
Birini düştü.
Birini düşürdüm.
Ben...
Uçuyor bak. Düşürdüm.
Öbürü
Oğlum bu ne, öldüm ben ya.
Diğeri de karşıda. Bir canı var.
Bura ben hiçbir şey yapamıyorum.
Şunun arkasında bir canı var.
ye onu.
Orada iki grup var Görkem.
Pis pis.
Heh, tamam değilmiş iki grup. Bana sıkıyormuş. Uf.
Oğlum altımda yok lan, altında.
İçinde mi? Nasıl altında?
45. Bir canı var.
Nerede?
Tek miydi ya?
Ha, öldü.
Düştü düştü düştü.
Öldürdüm. Direkt öldürdüm düşürdüğünü.
Aa, şurada şurada şurada.
Nerede?
40.
Kırdım. 50. 50.
Öldü.
Helal.
Helal.
Ne öldü lan? Ha.
Efe vurmuş.
Evet oldu.
Ay, arkada arkada şurada adamlar Görkem.
Görkem mermi rüzgarına tutalım.
40.
Nerede lan?
50 daha.
Gördüm. 53.
Zırh basıyorum.
49. 53, 39, 49.
Efe orayı Q'la ya da ultile.
Tuh ama benim de ulti hiçbir
53.
Ananı sikeyim.
işe yaramaz.
Bak salak.
Kraber varmış Cengiz.
Kraber varmış evet.
Alırsana beni Cengiz, sıkıntı yok.
Ha, Kyber'dan vuruyor.
Gelemezler gelemezler.
Çekledim amına koyayım.
Altınım var zaten benim.
Ananı sikeyim, nereye attım ya Q'yu?
Bu ne oğlum Kraber o.
Ananı.
Bunlar bütün lootları almış.
Oğlum yakın. Ha sen tamam.
50, bir tanesine bayağı vurdum.
Gördüm ben de birini.
Öldü yine kırmızı.
Ha onu.
Yakın sağ altım yakın benim beyler. Aga şunları pushlayalım mı?
Ne kadar yakın? Ha tamam. Dur bakayım.
Arabada yani gidip öldürürüz işte.
Onlar oynayak ya.
Oğlum şu kayada, şu kayada.
İşte o grup hep aynı grup.
88 88.
Biraz sağa doğru gidiyorum ben. Bekle bakayım.
Çıktı oradan biri.
Pushlamamıza gerek yok Görkem.
Kişiler.
Sen safe'in
Q'lu kırdı kırdı kırdı.
Tamam pushlamıyorum pushlamıyorum tamam
ortasındasın amına koyayım.
Kırdım kırdım.
pushlamıyorum. Bakıyorum ona.
Ben de kırdım sayılır birini.
Oğlum nereden ok yedim amına koyayım ya?
Oğlum şurada şurada.
Bunlar atıyor Görkem.
Kaç tane ok var oğlum bir ben. <laughs>
Oyunda bir sende ok yok evet.
Ha bak şurada da adam var.
Çatı var bak çatı. Pencere de var.
Evet onlarla ben uğraşıyorum şu an.
50.
Oh.
Ben Görkem'in yanına çıkacağım ya.
Gelme gelme buraya gelme.
Devam devam, iyi hasar kasacağız.
Amına.
Fena.
Çatı Görkem çatı. O 40 vurdum. Aşağı atladı lan.
Oğlum bombası gitmiyor mu bunun ya?
Şuraya 50 vurdum.
Ben orayı ultiliyorum ya.
Bekle bekle ulti de oraya bekle. Amına koyayım çocuklara.
Kafanı ultiledim, kafanı ultiledim.
Bombala bombala yürü.
Tabii ben de ulti atıyorum. Ben de ulti atıyorum. Onlar çıkamayacak oradan.
Ha kaldılar
Safe geliyor.
Rushlayalım mı?
kaldılar yürü.
Rushlayabiliriz.
Pushluyorum ya. Yakıyorum yakıyorum. Cayır cayır yakıyorum.
Öldüler hepsi.
Kırdım birini, kırdım birini. Rushla.
Ultim var ultim.
Düştü. Ananı sikeyim.
Amına koydum elemanları. Tamam yavaş oyna yavaş
Öldü.
Mahvoldular orada.
oyna.
Aynen yavaş oyna.
Helal.
O burada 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 burada. Gözükmüyor şeyde. Efe kaldırsana beni hemen.
Ne oluyor ne oluyor?
Gel gel gel.
Kaldır beni hemen çabuk çabuk. Efe.
Lan. Bastım. Amına koyayım, adam var yanımızda.
Tamam öldür onu.
Oğlum iki grup da orada, iki grup da orada ölmeyin.
Tamam gel gel geri gel geri gel burada kaldır bak burada kaldır. Aynen. Biri ringe
Yakın
Düştü lan biri.
düştü.
var bana.
Çok iyi Efe. Zırh basıyorum.
Oy.
Kırdım kırdım kırdım.
Kaya kaya low kaya low.
Kayayı kırdım, kayayı kırdım.
Öbürü hala üstünde.
Bekleyin ben bir deneyeyim ya.
Üstü kırdım üstü kırdım.
Zırh basıyorum.
Ben de zıplasıyorum.
Ben de bir fulleneyim, siz öleceğiniz diye fullenemiyorum.
Adam bizi gördü.
İp ip. Buraya geldiler Görkem.
Kraber işte. Evet.
İki kişi orada.
Aha, Kraber geldi.
Q'yu yapıştırdım.
Kraber'ın bitmesi lazım artık ya. Kırdın mı pushlayacağım.
Q'yu yapıştırdım der. Kırık kırık. Ya değil değil kırık değil kırık değil. Oğlum benim sağımda var. Bak bak bak.
Var Efe, biri orada.
Lan götür.
Lan bu sen miydin abi, adam sandım ya.
Evet. Kayanın arkasına Görkem.
Kırdım birini Görkem, Görkem kırdım birini.
Zırh basıyorum.
Yok.
Ben de zıplasıyorum.
Yok yok.
Arıza var.
Pushlayacak, yardım etsene.
Ya orospu çocuğu ya. Çok hızlı. Oğlum ben yokum ben yokum
Oğlum.
Düşürdüm birini.
zıplasıyorum.
Abi 2 2 2 2 abi gel arkama, gel arkama.
Cengiz bekle.
Geldim.
Gel arkama. Gel. Oyna. Oyna arkamdan aynen.
Geliyorum.
Aynen. Helal. Gel arkama, gel arkama.
Hadi oğlum.
Efe lütfen yardım et.
Gel abi. Efe yola şuraya ulti de. Kırdı kırdı. Efe sniper yok Efe.
Düşürdüm.
Helal.
Hey şey var. Lifeline var öldü.
Lifeline'da şey var. Ha.
Oh.
Helal lan.
Güzel güzel.
Efe'nin gelmesi gene 2,5 saat sürdü.
Harbi Efe neredeydin amına koyayım?
Bro kırıktım ya zırh bastım.
Hayır biz savaşıyoruz.
Ya.
Sen nasıl kırıksın amına koyayım?
Ben bayağı kötü oynadım ya.
Harbi amına koyayım. 3 kişi de bende yani sen.
Sürekli kırık.
<laughs> Evet.
Kırık.
Mal başkasıyla savaşıyor.
Kafadan kırık amına koyayım.
Ya yanlış animasyon attık ya.
Benim damage'ı şok olacaksınız.
İyi lan, ben 4 tane beklemiyordum Efe.
Ben gene iyi vurmuşum lan. Evet Efe, ben senden 4 tane beklemiyordum harbiden.
4 tane beklemiyordum.
Yaptık bir şeyler bro son fightlarda ya.
3K olmadı ya. Yine olmadı.
Ya olmadı.